Taç çizgisinin hemen önünde Rozier var. Bakalım ona mı atacak? Şimdi ona attı. Yanına da N'Koudou sokuldu. N'Koudou üç rakibinden sıyrılmayı başardı N'Koudou. Tekrar top N'Koudou'da. Ne yapacak N'Koudou? İçeriye doğru. Bir ve gol işte. Vincent Aboubakar az önce kaçırdı. Şimdi attı. Kevin N'Koudou. Altı çizilmesi gereken hareketler. Bu arada bir topa gidiyor gol. İnanılmaz bir gol geldi. Ljajic üzerine konuşmaya çalışırken de gözüm ekrandaydı. Orada ne oluyor acaba diye. Çünkü Bernard Mensah topla buluştuktan sonra ceza sahasında bir dribling yaptı. Bernard Mensah ikinci yarıya adeta golle başlamış oldu Beşiktaş.
Ben de bu arada mesaj e, genelde Zafer Türk
Ha tamam. Rıdvan içeriye girdi, dışarıya doğru ve üç sıfır. Sana mesaj okutmak yok. Sana mesaj okutmak yok. Hayatta Beşiktaş Radyo'nun e, bu artık mottosu bu. Sen mesaj okuyamazsın. Sen mesaj okurken Beşiktaş golü atar. Ve yine sol taraftan Bernard Mensah içeriye girdi ceza sahasına. Bernard Mensah top hala kendisinde. Savunma arkasına Aboubakar gol gelebilir ve gol geldi. Öncesinde offside bayrağı var mı? Bernard Mensah golü attı ama gol sevincini yaşamadan önce bir VAR'a gidilecek mi, bakılacak mı diye bir hemen orada bir soru işareti var. Dördüncü gole imzayı attık ama Bernard Mensah'la bir bakalım. Tabii futbolcularımız gol sevincini yaşıyorlar.
Offside.
Yine Bernard Mensah harika bir şekilde yüklendi.